Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalımı da takibi alırsanız ve videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Hatta şu zil var ya, zile de basarsınız hemen haberdar olursunuz yeni videolarımdan. Bugünkü video konuğum gördüğünüz gibi böyle kocaman. Bu bir kılıç, sansevieria bitkisi. Evet, biraz değişik, ince, hatta şey deseni böyle baktığınızda yılan şeyine de benziyor. Onun için kimse buna yılan kılıcı da diyor. Şimdi ben bunu aldıktan sonra şöyle yapalım. Aslında bakım videom da var. Onu da şuraya koyayım. Aldıktan sonra ben bunu hemen şöyle, şimdi altında su da var. Kil bilyesine diktim. Kil bilyesine sizlere bahsetmiştim. Kısadan gene bahsedeyim. Kendisi, hatta videosunu da şuraya koyayım, uzun videoyu. Bu inorganik bir malzeme. Toprak organiktir. Bu inorganik. Bu kilden yapılmış. bin iki yüz derecede böyle bu top haline getirilmiş. İşin içinde de şöyle hava delikleri var. Onun için kökler çok güzel gelişebiliyor. Bunu çok farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. İsterseniz toprağınıza karıştırın. İsterseniz sade aşağı drenaj için, üstüne peyzaj için. Ama bunu evde değil, süs bitkilerde değil. Bunları çok rahatlıkla dışarıda da kullanılıyor. Bahçede, hatta tarlada, sebze yetiştirmede de kullanılıyor. Şimdi ben bunu bunun içine dikmiştim. Bayağı uzun zamandır bunun içinde. Ha, bir de en önemlisi hijyenik. Burada işte hani bu, ne, bunun nedeniyle mantar oluşamaz. E, bitler, sinekler oluşamaz. Ha, tabii ki sizin e, bitkinizde bir problem varsa o başka bir şey. Şimdi bunun güzel tarafı, bunu diktiğinizde toprak değiştirmenize gerek kalmıyor. Hani öyle bir sene geçti toprağım öldü ya da üç sene sonra gerekmiyor. Anca anca saksısı küçük geliyorsa. O zaman değişiklik yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Senede bir kere şu üsttekilerini alıyorsunuz. Onları yıkıyorsunuz. Ondan sonra tekrar kullanıyorsunuz. Evet, duyduğunuz gibi kil bilyeleri tekrar kullanabiliyor. Şimdi benimki gördüğünüz gibi güzel kılıcım artık sığmıyor. Onu da nasıl anlıyorsunuz? Artık kendini yanlara vermeye başladı. Onun için ben bunun bugün saksı değişimini yapmak istiyorum. Hatta dedim sizinle yapayım ki, çünkü hep yeni dikerken çektim ama böyle sonrasında nasıl ne oluyor çekmemiştim. Şimdi bunun suyun dış saksısında her zaman şöyle bir parmak iki parmak kadar su duruyor. Mesela suyu bittiğinde, mesela bir suyu bir suyunda ben içine besin koymuyorum. Sıvı besin kullanıyoruz burada.
Sulama. O videoyu da koyayım. Kil bilyesinde doğru nasıl sulama yaparım diye. Çünkü çok soru geliyor, onu da oraya koyayım. Aynen öyle. Evet. Yani bu su ve suya verdiğimiz besinle çok güzel yetişiyor. Yani düşünün, ofisiniz var, eviniz var. Yani nereye hijyenik getirtmek istiyorsanız orada bu kil bilyeleri kullanmanızı tavsiye ederim. Yurt dışında zaten hep görüyorsunuzdur otellerde falan. Şimdi ben biraz şunu seçtim. Dedim öyle olsun. Şimdi altına bir koyuyorum. Şimdi fazla ses yapmayayım diyorum ama biliyorsunuz öyle. Hı. Şimdi bir başladık. Şöyle kil bilyesi öncelikle hep yıkanıyor. Şimdi bu arkadaşı buradan çıkaralım bir de. Süs, öncelikle süsleri alalım. Ee, şunu da söyleyeceğim size. Su kullanırken lütfen musluk suyu, çeşme suyu kullanmayın. Kullanırsanız da en azından üç gün dinlendirin ya da kaynatıp kullanın. Mesela lekatların üstünde hani beyaz beyaz bir şey olursa o sudan ya da fazla besin veriyorsanız. Şimdi bakalım, benim için de sürpriz olacak. Maşallah. Bakın bakın. Şimdi bu kökleri görmeniz lazım. Gördünüz mü? O kadar güzel alışmış ki. Şu alttaki lekatları hiç zorlayıp oradan çıkaracağım diye hiç uğraşmayın. Ne yapacağım ben? Bir tek üstteki. Ay bakın bakın şuradan da yeni filiz veriyor. Bu o kadar güzel gelişti ki. Bir sürü yeni dallar verdi. Ha, şimdi isteseniz bile çoğaltma yapmak istiyorsanız şuradan alırsınız, onu farklı bir saksıya dikersiniz. Ama düşünün, bir sansevieria tek halinde nasıl durur ya da böyle hani kalabalık halde nasıl durur? Daha gösterişli olur saksıda. Yani şuradan şunu ben aslında çok rahat oradan alabilirim ama almayacağım. Şimdi ben ne yapıyorum? Üsttekilerini almaya çalışıyorum. Yani bunun güzel tarafı, tekrar söylüyorum size, topraktaki gibi değil. Topraktan e, arındırmanız gerekiyor ama burada ben size sonrasında yakın kamerayı da getirtirim. Yani bunu bir görmeniz gerek. Şöyle şey diyeyim. Ay o yeni gelenleri sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Yani bu ok, bakın bakın bakın. Bu o kadar güzel ki. Yani burada örnek olarak görebiliyorsunuz nasıl keyifli yetişiyor orada.
Evet. Hiç bunları zorlamayın buradan alacağım diye. Hiç. Ha, şu üsttekilerini ben şimdi bir alıyorum. Ne yapabiliriz? Hani bir kontrol edin. Belki burada çürüyen bir yaprağı, dalı varsa onları alabilirsiniz şöyle. Onu özellikle şuraya alıyorum. Yani şöyle bir elinizi aldığınızda, ama işte dikerken bakın bu bana topraklı gelmişti. Ve ben çok çok iyi toprağından ayırıp arındırıp ondan sonra diktim. Çünkü e, buna dikkat edin. Toprak kalırsa hep suda kaldığını sonrasında çürüme yapabilir tabii ki. Ee, şimdi düşündüm, acaba birazını ayırsam mı? Hayır ya. Bu böyle güzel. Ben bunu hiç ayırmak istemiyorum. Size de tavsiyem aynısını yapın. Bakın gördüğünüz gibi. Kimi alt, hani dış şu kabuğu oluyor ya. O kabuklar biraz kim yerlerde şey ettiyse onları alın. O kadar. Yani toprak değişimi yaparken vakit ayırın. Aceleye getirtmeyin. Bakın. Ya o kadar güzel ki. Kil bilyesi en azından altmış yıldır vardır. Yani bu yeni e, şey etmiş bir şey değil. Şuralara da bakayım dedim. Aslında şimdi şey olsa da ben hazırlıksız yakalandım. E, şöyle bir su da tutabilirdi. Ha bir de size uyarı yapayım. Şimdi bu ayırdıklarımız var ya, bunları atmıyoruz. Bunları tekrar güzelce sade suyla yıkayın. Azıcık on, yarım saat falan ılık suda tutun. Sonra çıkarın, kurusunlar. Ve tekrar kullanın lütfen. Yani bitkiniz ölebilir ama lecat her zaman devam ediyor. Onun için de bakın o kadar hani yuvarlakmış, doğal görünümmüş, hiç takılmayın. Ben biliyorum, ben İsviçre'den bunları tanıyorum zaten. kırk yıldır tanıyorum aslında. Yeni yeni Türkiye'de de işte üretilmeye başladı. üç sene oluyor. Türk şirketi bunları, Lecat ismi, onlar üretiyor. Ee, oradakiler yup yuvarlak, buradakiler doğal görünümlü ama o hiç hani yetişme, büyüme şeyinde hiçbir fark etmiyor. Şimdi bunu da şöyle alalım. Evet. Şöyle saksımızı alalım. Oturtalım. Tam doldurmuşum bakın, ölçmüş gibi. Ondan sonra şimdi aralıklarını ben onu gene şöyle yapayım. Öbürkü türlü bitmez bu iş. Evet, yana düşenleri de hiç problem değil. Alıp tekrar şey dersiniz, içine koyarsınız. Ama işimiz bakın çabuk oldu böyle. Şöyle. Heh. Ay çok da güzel, güzel, güzel oldu. Evet.
Ee, kil bilyesinde bastırmaya gerek yok. Kil bilyesinde şöyle masaya tıklatın. Şimdi ben çok yapmayayım da biliyorum ses yapıyor. Ben kimsen kaptırıp yapıyorum öyle de. Şöyle. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle dış saksımızı alıyoruz. Ondan sonra yeni dış saksımıza bırakıyoruz ve benim kil bilyelerim kurudu. Onun için şimdi su koyacağım. Ama kil bilyeler ıslaksa zaten e, gerek yok. Hemen can suyunu verme. Ve bundan sonra sularken de hep şeye bakacaksınız. Dışında bir parmak su var mı? Bunu belki kış aylarında acık yarım parmağı indirebilirsiniz ama göreceksiniz yazın zaten hep daha çok su isteyecek. Ve gördüğünüz gibi artık buradan çok rahat o yeni çıkan altta kalan şu an filizler de yukarı doğru çıkacak. Evet, bu kadardı. Yani bugün yeni dikme değil, toprak değişimi yani kil bilyesi değişimi yaptık beraber. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Ee, bir de şey tavsiye ediyorum. Instagram'da, benim Instagram sayfama da girin lütfen. Orada hikayelerde günlük günlük de arada paylaşıyorum. Mesela aa işte gelişmeleri sizlerle paylaşıyorum. Ee, Bayağı bir faydalı bilgiler orada da bulabilirsiniz. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. Ben çok keyifli, çok mutluyum ve kılıç bitkisinde de şunu unutmayın, nemi seviyor. Evet, yani bu da nemi seven bir bitki. Onun için öyle kuru kuru bırakmayın. Hele bu da böyle ince diye düşünmeyin. Ya fısfıslayacaksınız ya benim gibi nem makinesi alacaksınız. Evet, bu kadardı bugünlük. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.